Selamünaleyküm arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bugün yeni bir videoyla birlikteyiz. Şimdi arkadaşlar güvercinlerimize bakacağız. Bakalım sizden sonra değişiklik şeylik olmuş mu? Şu an saat 12:20. 12:20 geçiyor. Hop. Kümesimizin kapısını açalım. Sürpriz. Bakın arkadaşlar, sürpriz derken ferim kalmadı. Çok yorgun. İşten geldim ben de. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, bakın mesela dişi karabaş aldım sürpriz olarak. Nasıl? Fiyatı tahmin edin kaç liraya aldım arkadaşlar. Suriyelilerinden aldım. Hiç anlamıyorlar kuştan. 25 TL'ye aldım. Bir bunu, bir takım daha kelebek aldım. Onlar benim diğer kümeste. Bakımsızlar, pisler sadece. Tek şey o. Çok bakımsız kalmışlar. Diş erkek karabaşımızı aldık. Ondan sonra ve bir değişiklik daha var. Kelebek nerede? Bakın arkadaşlar, bu takımda yumurtladı, yumurtlayacak diyordum. Şu an yumurta erkek geçmiş, sıçtık. Elleme şansımız yok yavruları. Çok kötü vuruyor bu şerefsiz var ya bu. Bir dakika, yumurtaları alalım altından. Taze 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 taze. Bakın bunlar da şey, bunlar değil pardon. Arkadaşlar bu posta dişinin kendi yumurtası. Öz yumurtası. Bu dolu şu anda. Bunun içinde yavru var. Daha dün akşam oluştu arkadaşlar bu yavru. Dün akşam baktığımda oluşmuştu yani, daha yeni. Bu yumurta kaydırma bir yumurta. Bu neyin yumurtası arkadaşlar? Bu benim baskaların yumurtası. Biliyorsunuz bir takım baskam vardı. Onlar aşağıda bakıcı kümesinde. O kümesi de çekerim. Belki videonun sonuna eklerim ederim. Neyse işte arkadaşlar, onlar da bakıcı kümesimde. Şu anda onları oraya attık. Onların yumurtası bende, inşallah çıkacak. Arkadaşlar bu yumurtanın neyden geldiği belli değil. Onların yumurtası dediğime bakmayın. Bir baktım burada yumurta var. İnşallah onların yumurtasıdır ya da bu karabaş takımının yumurtasıdır. Bunların olma şansı %0. Muhtemelen baskaların. İnşallah yabani falan gelmesin de arkadaşlar, ondan korkuyorum. Neyse şimdi uçursak bunu. Yumurtadaki kuşu uçursak mı arkadaşlar acaba ya? Yok, günahına girmeyelim hayvanın. Dişimiz hazır yumurtada yatmıyor. Onun yavrusu da var. Biliyorsunuz. O bakımdan onları uçuracağım. Yavrusuyla posta dişimizi. Ayağında da benim markam.
Bakın arkadaşlar, tam babasıyla annesinin ortasında bir renk gelmiş böyle kızıllı kızıllı falan efsane arkadaşlar. Bununla bunu eşlemiştik. Altından böyle bu yavruyu aldık. Bu yavru arkadaşlar efsane, kamerada hiç belli olmuyor da yani. Yavrunun böyle çok mükemmel bir deseni var arkadaşlar. Videolarda bakıyorum yavru şey çıkıyor böyle. Sıradan renkmiş gibi çıkıyor da. Böyle dehşet bir rengi var arkadaşlar. Hünkârı anımsatıyor böyle. Sanki hani ressamlar boy yapar ya arkadaşlar, böyle boya fırçalarıyla tuvale. Bir şey yaparlar böyle. Aynen o şekilde bir rengi olmuş kuşun. Kümes de böyle arkadaşlar. Bunu da çekeyim. Bu ikisini uçuracağız. İzleyelim bir havada. Uçarlarsa tabii. <laughs> Kuşumuz yumurtadı. Yumurtadan kalkmıştır. Uçuralım bir. Şimdi kaldırdım arkadaşlar. Bak tüyler aynı havada. <laughs> Durun, göremiyorum ki. Çok da yükseltmeyeceğiz kuşları bu arada. Güneş gözümü aldı ulan. Ha bu arada yavru kuş tüyü de annesinin de annesi de yeni yumurta yaptı. Bayağı açıldı. Onlar benim kuşlarım mı? O kadar gider. Ha, benimkilermiş. Posta dişi yüzünden açılıyorlar. Postalar genelde uzak uçar ya. Ben göremiyorum arkadaşlar. Sinek olmuşlar hemen. Bak hemen hemen. Sinekleri durun, daha uçurmayacağım arkadaşlar. Kuş yumurtada yatıyor. Bu arada size tavsiyem, yumurtada kuş sakın uçurmayın bak. Ben uçuruyorum, kuşum bildiğim için uçuruyorum. Eğer ki ben kuşu biliyorum aga, o yüzden uçuruyorum. Kendi kuşum, 2 yıllık kuşum benim. Biliyorum yani, sıkıntı olmaz. Kümesi kapısını da açtık. Kuşlar çok yükselmesin. Fırla lan karabaş. Karabaş. Çok yükselmişler ya. Gözüküyordur umarım. Şu an çok yukarıdalar arkadaşlar. Gözüm yandı ya. Arkadaşlar ben bir de bir şey fark ettim bu telefonun kamerasında. Bu telefon uzağa da aynı yakındaki gibi net gösterebiliyor. O özelliğini çok sevdim. Bak şu anda mesela normal bir telefon olsa şu an kuşları çekemez. Ama çekebiliyormuş bu telefon. Bunu da fark ettim yani. Bak. Kalk daha Karabaş. <laughs> Delirtti beni şerefsiz. <laughs> Karabaş da uçuyor arkadaşlar bu arada artık. Tek tük yeni yeni tura kaldırmaya başladık. Kuşlar çok yukarıda bu arada ya.
Yavruya bak. Tövbe estağfurullah. Bir de süzülüyor ya şerefsiz. Arkadaşlar bir de kendi kuşumun yavrusu olunca daha bir şey oluyor. İnsan daha bir seviye veriyor. Çocuğunuz gibi oluyor aynen. Yani ne bileyim. Baksana. Kendi üretimim. Ayağında kendi adım, soyadım, telefon numaram yazıyor. Kendi kuşum yani. Ne bileyim, çok güzel bir his aslında bu. Bak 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 bak. Dönüşünü ilk kez videoda yakaladım arkadaşlar. Dönüşünü arkadaşlar ilk kez videoda yakaladık. 10 numara dönüyor bu şerefsiz var normalde. Ama uçarken dönmez. Uçmuyor çünkü. <laughs> Pişt. Ya kalk ulan, beni ne uğraştırıyorsun işte. Kalktı kalktı kalktı. Kalktı. Karabaşı kaldırdık be. Diğerlerini alçalttı ama. Dur, neredesin? Böyle böyle arkadaşlar artık tek tük tek tük uçmaya başladı. Eskiden hiç uçmuyordu. Gel balkona gel, balkona. Babana gel, gel. Karabaş arkadaşlar, bir de onda bir şey fark ettim ben. Ben kovalıyorum yani onu. O direkt uçuyor sinekten. Şey sinek diyorum ya, pardon, kuş çok yükselmiyor, yanlış söyledim. Yani şuralardan falan geliyor, direkt kümesin içine giriyor arkadaşlar. O huyu beni çok sevindiriyor. Bakın direkt kümesin içine girecek Karabaş zaten galiba. Arkadaşlar benim gözüm yandı. Kuşmuş diye izlenmiyor ki bu havada. Kaldırdık ama gözüm gitti benim ya. Tabii siz video izlerken arkadaşlar böyle bir sıkıntı olmuyor. Videoda normal çıkıyor. Ama gerçekten benim gözüm yanıyor. Ulan alçaltmadım ben sizi şerefsizler ya. Şuradalar. Arkadaşlar şimdi bunları indireyim de ben ya. Bunlarda da şöyle huy var ya. Aşırı uçmalarını da istemiyorum aga ya. Bak biri yumurtada, biri tüyde. Yok böyle bir şey ya. Bu kadar uzun da uçulmaz ki. Neyse, sağlık olsun. Çayımı demliyorum, uçumlarını izliyorum arkadaşlar. Bu olay gerçekten de ciddi söylüyorum, bunu yapıyorum yani arkadaşlar. Millet diyor ki kuş kaldırırım, oturur çayımı içer izlerim diyor. Arkadaşım da öyle diyordu. Kümesine bir gittim. Elinde sopa full 7-24 kovalıyor kuşu. 2 dakika 3 dakika uçtular mesela. <laughs> Benimkiler zaten burada. Gelin ulan, bu sıcağa uçulur mu ya? Oğlum sizken arkadaşlar kuşlar bir indirelim de biz ya. En iyisi öyle videoya başlatayım ya da şimdi indirelim videoda. Çünkü kuşun yumurtası var. Yani.
Yazık olmasın yumurtaya. Şey yumurtayı diyorum kuşa. Yumurtayı zaten bir şey olmaz. Ama arkadaşlar kuş kendisini çok yoruyor. Şimdi gelecekler. Ağızları bir görün. Banyo vereceğim. Bir rahat edecekler. Bir rahat edecekler. Alçalttık şerefsizleri. Lan gem bassam hiç akıl kalmadı ki. Bak direkt kümese girdi bak. Buradalar arkadaşlar. Geldim. Böyle arkadaşlar kuşlarımız. Ha bakın bu ikisini de eşleyeceğiz yeni. Yabanilerden kurtulamadık yine. Kuş 3 gündür falan bende. Kuşumuz arkadaşlar çok bakımsız kalmış lan. Ben şimdi ona bakım yaptım. Güzel gene kuşumuzu iyi ettim. Yani bu şekilde arkadaşlar. Durun şunları bir alçalsın ya. Daha demin indiklerini sandım da inmemişler. Bu ne lan? Bu benim yavrum. Heh, inmişler sonunda. Bu şekilde. Neyse arkadaşlar, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Kanadı kuyruğunu buyurun bir göreceksiniz kuşun. Bitmiş artık. Çok yorduk kuşları ya. Neyse arkadaşlar, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Bay bay.